Yüz sürdüm nobran oyluklara. Daim aşkların uğruna yüz sürdüm. Yüz sürdüm kahrın yelesine, ulemanın sözü doğrudur diye. Say ki hakikattir dedim. Bilemedim arşı omzuma yükleyeceğini. Anlamadım gerçeğin birer birer çürüyeceğini. Doğrunun tek olmayacağı gibi. Kallavi kelama selam duran mesnetsiz azize gibiyim bu aralar. Zulasında sakladığı yüksük uğruna zaman eskiten. Usumda tükenmeyen harami kaygılar, benliğime oturmuş mor düşünceler ve hiç bitmeyen kozmik oyunları evrenin, kırar kirişlerini ömrümün. Bilirim, bilirim hakikate güvenir insan. Mutluluğa sağır kalır gerçekler ve yaşanılmayan hayaller. Bilmem ki zaman, bilmem ki zaman hangisine değer.